Muğla'nın Menteşe ilçesindeki lavanta tarlası çiçeklerin açmasıyla mor bir örtüyle kaplandı. Mahalleye gelen yerli ve yabancı misafirler, lavanta figürleriyle süslenen sokaklarda ve lavanta tarlasında fotoğraf çektirip keyifli vakit geçiriyor. Fotoğraf tutkunları ve düğün fotoğrafçıları oluşturulan dekorlar önünde en güzel kareyi yakalamaya çalışıyor. Kooperatifler ve yerli halk tarafından üretilen yöresel ürünler de lavanta bahçesi yanındaki sosyal alanda konukların beğenisine sunuluyor. Ziyaretçilerden Gökçe Erol, Anadolu Ajansı muhabirine İzmir'de yaşadığını, yakınlarını ziyaret etmek için Muğla'da bulunduğunu söyledi ve şunları dile getirdi.
E, Koku Vadisi olduğunu söylediler. Lavanta bahçelerinin olduğunu. Onları ziyaret etmeye geldik. E, burayı görmeyen insanlara burayı tavsiye ediyoruz. Mutlaka görsünler. Ve burada çok güzel e, başka alternatifler de var. Lavanta kahvesini deneyebilirler. Burada lavanta ürünleri var. Onlarla ilgili e, gelip görebilirler. Güzel bir yer. E, geldiğimiz için çok mutluyuz. Bir sürü fotoğraf çektik ve bol bol fotoğraf çekebilirler. Çok muhteşem bir manzarası ve görselliği var.
Ayşegül Melek Kartal da Menteşe'de yaşamasına rağmen lavanta tarlasını daha önce görmediğini dile getirdi ve şöyle konuştu.
Çok güzel bir ortam, çok harika bir görsellik var. Her yer mosmor. Çok güzel bir kokusu var. Yani ne bileyim, herkesin görmesini isterim.